Nereye böyle hocam?
Çekmece, siz nereye?
Ben bir şey yapayım gidiyorum hocam.
Hayırdır?
Orada işlerimiz var, üniversite, okul.
Nasıl oraya mı gidiyor? Ha şey mi?
Yok yok, özel eğitim.
Özel Ne yapıyor Ümit, ne yapıyor?
Ah, Ümit oğlum özel eğitim için uğraşıyorum işte hocam gene. Buraya gel. Yok yok gel. Hayır hayır olsun. Götürme. Ben seni yapayım. Bak hocam öğrenciler.
Yok da okul şeyi yok benim.
Ee, peki hocam.
Vallahi o sene başıma gelmeyen kalmadı.
Daha başlamış gelmiş yok hocam.
Belli değil, devletin işi.
Mahkeme gidiyor mu?
İnşallah.
Belki. Bizim mahkeme bizde.
Hayır.
Bizim de vardı.
Ne oldu?
Biz kazandık hocam.
Allah Allah.
Vallahi evet.
Şeyden mi? O hocalarımızdan.
Evet evet. Şeyle, Serap'la. Serap. Serap şey titredi. Bütün yalan söylediler. Anladı. En son mahkemede işte. İki tane hakim çıktı.
Eğer o köylü ardımızda dursaydı öyle olmayacaktı da.
Tabii. Çıkıyorlar. Orada öğretmenler hep değişmiş.
Yok oradalar.
Yok yok değişmiş.
Ben geçen gittim orada.
Ama bizimle şey olan öğretmen değişmiş.
Yok gitmiş de Serap Hanım oradaydı.
Ha. Serap gitmez. Zannetmiyorum gitsin çünkü şey, hani canım yok çünkü. O yüzden o gitmez.
Sizin geçen orada bir marketçi yani epeyce bir attı tuttu sizin hakkınızda da şey hakkında.
O yüzden çevresi.
Oğlunuz var ya.
Ne?
Diyor benim şeyi oğlunuz yapmış.
Ne?
Yani benim durumum.
Hayır, hayır.
Yani o marketçi öyle anlattı.
Hayır, hayır. Benim oğlum sana kötü bile hatta mahkemeye anne dedi yazık günah dedi. Biz dedim o gün müdahaleni ettik. Serap'a dedim sen suçlusun. Sen hiç konuşma dedim. Biz, ben mahkemeye de çıkmadım Serap. Hocam.
Alırdı çıktı ben.
Çıktı mı sonra?
Tabii tabii.
Ha.
Mecburen çıktı. Her tarafı o karıştırıyor tabii. Çıktı, evde ayağa dolaştı bütün. Tir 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 tir. Ben de fenalaşıyorum dedi. Dışarı çıkıyorum dedi. Hakim dedi çık dedi. Çık dedi. Ama alacağım seni gene dedi. Yeniden ötekini aldım. Müdür yardımcısı var değil mi kadın?
Bu, ha, bu nasıl oluyor da kimse hani şahitlik yapmadı, ben anlamadım.
Yani
Kime ne kötülük yaptı?
yani insanları iyiydi. Serap'ı marketçi de beni, beni çok seviyor. Marketçi var.
Ha, oo.
Bu iyi alışveriş ediyormuş ya ondan. Ona bir şey.
Belki de o yüzden.
İşte o yüzden hocam.
Yani sizin hakkınızda epeyce attı tuttu.
Boş ver. Çekemediler, çekemediler.
Yani özellikle oğlunuz hakkında acayip attı.
Şerefsim, şerefsim. Benim oğlum kimseyle de uğraşmıyor. Herkese acıyor, iyilik yapmak istiyor. Öyle olsaydı size kötülük yapmış olsaydı mahkeme için ben senden ne kötülük gördüm ki ben. Ben çok ben mahkemede de dedim.
E bunu hani nasıl oluyor da mahkeme ifadeleri değiştiriliyor, ben anlamadım bunu. Nasıl cesaret edebiliyor?
Hocam ne olduysa karakolda oldu.
Allah
Bizimki de değişti. Karakoldan yaptılar. Bizimki de değişti.
Allah. Allah.
Bizimki de değişti. Bana da hakim o gün demedi mi ki sen yanlış ifade verdin.
He.
Ha, işte bana bile hakim sordu. Ben ne dedim? Hayır dedim. Ben böyle söyledim dedim. Ha, oradan olunca öteki öğretmenler yapınca.
Sahip market demek hani sizin oğlanı sevmediğinden mi oluyor?
Evet, evet. Evet hocam.
Bu nasıl bir terbiyesizlik ya?
Evet. İşte böyle hocam. İşte olsun diye zaten sevmez.
Ya terbiyesizliğin yanında suç aynı zamanda hani birine
Tabii ki.
Şunu bana verebilir misiniz çekmece?
İşte
birine iftira atmak suç.
öyle olsaydı ben sana şahitlik yapardı ki gözümüzle gördük böyle bir şey yok. Ama yalan söylüyor dedi. Orada senin yanında da aynı şeyi söyledim ben hocam.
E, bu nasıl ifadeler değiştirilebiliyor ya?
Ben burada değiştiriliyor. Değiştiriyor.
Bu, hani Allah'tan korkulmuyor da hiç hukuktan da mı, polisten de mi korkulmuyor?
Efendim?
Yok yok korkmayın değil.
Ben Çekmece'ye gidiyorum şimdi, yoldayım canım.
Tanıdık zaten polisi tanıyorlar ki polisler onu biliyor diye.
Evde değilim, evde değilim. Gelince bakarım, tamam.
Siz de mi mahkemeleştiniz? Hani
Vallahi bilmem, işimle bankada çalışıyorum.
Abi yok mu? Tabii tabii benim de mahkeme var.
Bankada işim var.
şeyle,
Kaç senede. Tabii şeyden var.
Tamam.
Şeref.
Şeyda, şeydalar, seraplar hepsinden.
Tamam, işim erken biterse gelirim, tamam mı canım?
Tabii müdür yardımcısını bile ben verdim.
Ha, tamam. Daha yeni, daha yeni gidiyorum ben, arabadayım şimdi.
Tabii. Verdim davayı ben kazandım.
Oldu.
Hatta bana söylediler ki tazminat aç ben gene aklım lanet olsun dedim.
Tamam, işim erken biterse gelirim. Tamam.
Onun parası dedi.
Hadi görüşürüz.
Yani bu kadar da olmaz. Sana yapılan bana da aynısı yapıldı.
Yapıldı.
Felaketi yaptılar.
İşte geçen ben market
Zaten Serap'ı sevmiyor onlar ya. Köylü.
ben bir daha şok oldum işte hani.
Hiç olma, hiç olma hocam. Oranın insanları öyle. Bunu böyle kabul edeceksin hocam.
Allah. Evet.
Birisi yer versin dayanamaz. Ay.
Ümit ne yapıyor Ümit?
Ne yapsın hocam işte. O da sabah gidiyor, geliyor.
Ya o marketçi acayip şeyler anlattı bana.
O hep anlatır. O kendi kendine. Yani herhalde üçüncü mahkeme mi istiyorlar? İkinci, üçüncü mahkeme falan öğretmen.
Bilmiyorum neresi Beykent'te. Beykent'te
Serap zaten onlara gidip geliyor. Oturuyor onlar da.
şeyde marketçi.
Tabii tabii. Ramazanlarla oturuyor, kalkıyor.
Vallahi ben lehime şahitlik yapan marketçi dayısı yaptı her şeyi.
Yalan.
Allah Allah.
Yok yok yok, hiç inanma.
Ben iyice
Hiç inanma. Öyle hocam.
yani bu büyük suç, marketçinin söylediği de büyük suç.
Tabii. Evet, yalan söylüyorsun. Sen gözlerine gördün mü?
İftirası
Tabii. Allah'tan korkmayan söyler.
bize yok kalmaz yani.
Serap fena onu o karıştırdı zaten. Mahkemeye kadar yol açtı çocuk nerede? Hadi sen mahkemelik oldun. Arkadan ben mahkemelik oldum.
Bunu nasıl cesaret edebilirler? O ifadeler nasıl değiştirebilirler?
Bu hocam dedikleri yapıyor hocam. Bunu görüp de duyduk. Çünkü biz mahkemeye gittiğimiz zaman sen de gel. Dedi sen teyze dedi böyle söylememişsin. Senin ifaden yanlış demedin bana. Senin yanında.
He?
Hayır ben öyle söylemedim, ben böyle söyledim. Hatta polis bile dedi. Orada emniyet polisi dedi ki o adamdan dedi bir şey beklenmez dedi.
Geçen
Çok iyi insan. Evet dedim. Bu öğretmenler fena dedim. Ben söylüyorum yani. Ayını söylüyorum ona. Serap bana hala bakıyor.
peki
En sonunda aldı bir tanesini kafaya aldı.
bak
Onunla muhabbet ettiler. Olanların işte zaten orada oldu hocam.
ya bu büyük bir suç bu. Hapis cezası gerektiriyor yani.
Evet evet. Serap'ı bir hapise soksalar yani
Devlet polis bir girse yani
evet, girmezler, girmezler.
anladım.
Şu anda ne yapıyorsun hoca?
Şu an öyle.
Ha.
Dolaşıyorum yani.
Olsun, istirahat et çoksun gene de yani şey olabilir hocam.
Yani. Hayırlısı hayırlısı.
Evet.
Neyse ben hakikaten geçen gün biraz sizin oğlunuza içimden kızdım hani böyle böyle mi demek.
Yok yok, evet, sen haberi benden al. Yok hocam, yanlış anlaşılmasın.
Ya o market şöyle deyince ben bir tuhaf oldum.
Yok. Şimdi ben bilirim onu.
Sahil Market diye bir yer sizin evin altıydı.
Yani biliyorum biliyorum. Evet evet hocam. Sen keyifli.
Acayip şey, şeyler anlattı.
Adamlar sana ısmarlayacak. O da gelir. Babası onlar yapmadı kalmıyor ama o da utanmıyor.
Bu büyük bir suç bu.
Evet. Evet hocam. Efendim?
Şey, hayırlısı hayırlısı. Neyse size kolay gelsin.
Sana da hocam.
Kartını isteyin.